Amerika'da gördüğümle sinemada gösterilenin ne kadar farklı olduğunu ben orada gördüm. İşbirlikçisi Hollywood'dur. Temsilciler Meclisi kadar güçlüdür.
5. bölüm ile serimize devam ediyoruz. Konuları daha iyi anlamanız için oluşturduğumuz oynatma listesindeki önceki bölümlerimizi izlemeyi unutmayın. Ayrıca ikinci kanalımız olan Medya TV'yi de takip etmeyi unutmayın lütfen. Linkleri bu videomuzun açıklama kısmında mevcut. Şimdi başlayalım. Bizleri tanıyanlar bilirler. Gerçekler TV 5 kişilik bir ekip ile çalışıyor. Ekibimizin 2 kişisi editör. Yani reklam filmlerini, kısa filmleri ve tanıtım filmlerinin çekimini, montajını yapan arkadaşlarımız. Diğer arkadaşlarımız da bu konuda tamamen profesyonel kişilerdir. Bundan niye bahsettik? Çünkü bugüne kadar izlediğiniz filmlerin, reklamların nasıl yapıldığı hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Örneğin 1982 yılında çekilen Rambo filmini birçok kişi izlemiştir. Ama bu filmin nasıl çekilip montajlandığını kimse sorgulamadı. Daha da geriye gidelim. Ondan tam 20 sene önce, yani 1962 senesinde ilk James Bond filmi çekildi. Ve bu filmin de nasıl çekilip montajlandığı hakkında yine hiç kimsenin bir bilgisi yok. Daha doğrusu bunu hiç kimse düşünmemiştir. Çünkü kimseyi ilgilendiren bir konu olarak görülmez. İzlenir ve geçilir. Ama karşı taraf aslında size algısını yapar. Ve bu algıyı nasıl yaptığını da bütün dünyadan gizler. Ve onun algısını dünyada hiç kimse yapamaz. Neden yapamaz biliyor musunuz? Elinizde o teknoloji yoksa o algıyı da yapamazsınız. Biz bunu anladık. Çünkü ekibimizden özellikle Mert Altay ve Didem Dağlı kardeşimiz 1960'lı senelerde çekilen James Bond filmlerinden önemli bölümleri defalarca kare kare izlediler. Ve hepsi aynı kanaate vardı. Bu film, yani 1962'deki bir film, bugünün teknolojisiyle ancak montajlanabilir. Bakın, çekilir demiyoruz. 1962 senesinde o film çekilebilir. Çünkü kamera teknolojisi zaten vardı ve daha da eskiye dayanıyordu. Ama montaj dediğiniz zaman iş bir anda değişir. Ki biz kamera teknolojisinde de ileride olduklarını düşünüyoruz. Ama şimdilik konumuz sadece montajdır. Ve bir filmin ortaya çıkmasını ancak montaj sağlayabilir. Siz de bizleri izlerken bütün videolarımızda bunu fark edersiniz. Ve yazdığınız yorumlarda da bizim montajlarımızı beğendiğinizi sürekli belirtiyorsunuz. Çünkü videolarımız profesyonel bir ekipten çıkıyor. Şimdi tekrar 60'lı senelere geri dönelim. İzlediğiniz James Bond filmi kusursuz bir şekilde montajlanmış bir filmdir. Öyle ki film boyunca geçen sinematik yazılar, müziklerin doğru sahnelerde konumlandırılması, aksiyon sahnelerinin çok hızlı değişmesi ve en önemlisi green screen dediğimiz teknik bu filmde muhteşem bir şekilde uygulanmış. İyi ama nasıl uygulanmış? Doğal olarak bunu yapabilmeniz için çok iyi bir bilgisayara ihtiyacınız vardır. Örneğin bugüne kadar size hiç bahsetmemiştik. Şu anda izlediğiniz videonun yapıldığı bilgisayar, yani bizim bilgisayarımız Ryzen 9 işlemciye sahip ki bu işlemci muhteşem bir hıza sahip bir işlemcidir. Ekran kartımız RTX 3080, yine son derece ince ve hassas işlerde, yani film editlerinde kullanabileceğiniz bir ekran kartı. Bu ekran kartının çok değil 4 seviye altı modeliyle size bu videoyu hazırlamamız neredeyse imkansızdır. Çünkü size bu videoyu hazırlarken kullandığımız bir program var. Global olarak bütün film editörlerinin, izlediğiniz bütün aksiyon filmlerinin, Hollywood filmlerinin yapıldığı bir program. Bu programın adı Adobe Premiere Pro. Bir de bunun kardeşi var. Hani video